Pardon, saatiniz var mıydı?
Saatim de yok da telefon var.
Hı hı. Benim şarjı bitti de. Saatinizi öğrenebilir miyim acaba? Şarjım bitti de. Teşekkür ederim. Pardon, saatiniz var mı acaba?
Var.
Koyacağım yanına.
Hani benim var.
Sulukla pet şişe koyacağım.
Senin var ya Şeyma.
<laughs> Saat kulesi varmış burada, pardon.
Saat
İyi günler. <laughs> Amcacığım saatin var mı acaba?
Tabii.
3. <laughs> Ya burada saat kulesi varmış. Pardon.
3'ü 20 geçiyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Ya burada saat kulesi varmış, pardon. <laughs> İyi günler. Pardon, saatinizi öğrenebilir miyim acaba?
3'ü 20 geçiyor.
Teşekkür ederim. İyi günler. Saatin var mı işte?
Ama saat 3.30 güzelim. Tam 3.30 saat.
Tam 3.
Hı?
Teşekkür.
Tamam.
<laughs> Ya burada saat kulesi varmış. <laughs> Ya hiç de fark edemedim. <laughs>
Ben de bilmiyordum saat olduğunu.
Tamam.
Ben de sayende saat olduğunu öğrendim.
<laughs> İyi günler. Pardon beyefendi, saatiniz var mı acaba?
Var. 3.30.
Teşekkür ederim. Öğrenebilir miyim acaba? Saatiniz var mı? Şarjım bitti de. Teşekkür ederim. <laughs> Ya burada saat kulesi varmış. Hiç aklıma da gelmiyor buraya bakmak. <laughs> Saatiniz var mı acaba?
Efendim?
Şarjım bitmiş de saatiniz var mı?
Saat söylesene.
15.55. Ya burada da saat kulesi varmış. Ben de size saat soruyorum. Kusura bakmayın. Pardon, saatiniz var mı? Şarjım bitti de.
16.03.
Teşekkür ederim. Ya burada saat kulesi var. Ben de size soruyorum. <laughs> Ey Allah'ım ya.
O kadar para verdiler ona bak.
Değil mi? <laughs>